Bu videoda sizlere Sümerli Ludingirra'nın yazdığı 23 tabletlik serüvenin 9. bölümünü sunmaktan mutluluk duyuyorum. Daha önceki videolarımızda Ludingirra'nın büyüleyici ve öğretici hikayelerini paylaştık. Eğer bu videoyu izlemeye yeni başladıysanız, serinin önceki bölümlerini mutlaka izlemenizi öneririm. Ludingirra'nın tabletlerinde binlerce yıl öncesine uzanan kadim Sümer uygarlığının günlük yaşamından, mitolojisinden ve kültürel zenginliklerinden kesitler buluyoruz. Bu tabletler sadece tarih meraklıları için değil, insanlığın ortak mirasına ilgi duyan herkes için eşsiz bir bilgi hazinesi sunuyor. Bugün Gılgamış'ın Huvava ile karşılaşmasını ve yaşadığı macerayı anlatan 9. tableti sizlerle paylaşacağız. Bu hikaye, cesaretin, dostluğun ve kararlılığın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Gılgamış ve Enkidu'nun destansı mücadelesini izlerken, aynı zamanda Sümer halkının değerlerine ve inançlarına da tanık olacaksınız. Videoya başlamadan önce, Ludingirra'nın bu eşsiz anlatımını bizlere ulaştıran arkeologlara, tarihçilere, dil bilimcilere ve kitap haline getiren Muazzez İlmiye Çığ'a teşekkür etmek istiyorum. Onların çabaları sayesinde bu kadim bilgileri günümüz insanlarına aktarabiliyoruz. Şimdi fazla vakit kaybetmeden Gılgamış'ın Huvava ile olan macerasını anlatan bu büyüleyici hikayeye geçelim.
Bizim ülkemiz hep krallar tarafından yönetilir. Daha önce de söylediğim gibi inancımıza göre kentlerimizi ilk olarak tanrılarımız kurup hazırlamışlar. Sonra da insanları yaratıp onların içine doldurmuşlar. Bu insanları yönetmek için de krallar göndermişler. Söylenen ve yazılanlara göre ilk krallık gökten Eridu kentine inmiş. Sonra sırayla krallık Battibira, Larak, Sippar ve Şuruppak kentlerine geçmiş. Bu 5 kentte sözde 8 kral yaşamış. Ama biliyor musunuz onların yaşadığı yılların toplamı ne kadarmış? Tam 241.200 yıl.
Hiç aklım almıyor bu insanların böyle uzun yaşamasını. Bir de aklımın almadığı şu var. Atalarım nasıl düşünmüş bizim ulusun bu kadar eski olduğunu? Bu süre hem de tufandan önce. Tufandan sonra benim yaşadığım şu günlere kadar yine binlerce yıl daha geçmiş. Onları da eklersek ne uzun zaman değil mi? İlk 8 kraldan sonra ülkemizde öyle bir tufan felaketi olmuş ki her şeyi silip süpürmüş. Anlatıldığına göre nedense tanrılarımız yarattıkları insanları yeryüzünden yok etmeye karar vermişler. O sırada Şuruppak kentinde son derece iyi kalpli, tanrı korkusu bilen, tanrıların bildirilerini alabilen Ziusudra adlı bir kral varmış. Bizim bilgelik tanrımız Saygın Enki, tanrıların insanları yok etme kararına çok üzülmüş ama onları tek başına bundan caydıramayacağını anlayınca Kral Ziusudra'ya bir duvar arkasından bir tufan olacağını fısıldamış ve hemen verdiği talimatlara göre bir gemi yapıp içine alabildiği kadar insanı ve hayvanı sokmasını önermiş. Kral, Tanrı'nın tarifine göre çok büyük bir gemi yapmış, İnsanları ve hayvanları içine sokup kapısını kapadığı anda bir fırtınanın patlaması ile birlikte gökten sanki denizler gibi yağmur boşanıvermiş. Bir anda her şey, her yer sular altında kalmış. Buna karşılık kralın gemisi su yüzünde salına salına dolaşmaya başlamış. Bu, bardaktan boşanırcasına yağan yağmur tam 7 gün 7 gece durmadan sürmüş. 7. gün güneş tanrımız Utu ışıklar saçarak gökyüzünde ortaya çıkmış. Yağmur dinmiş, sular çekilmeye, yer ısınmaya başlamış. Ziusudra ortalığın yatıştığını görünce koca gemiden çıkıp güneş tanrımız Utu, gök tanrımız An ve hava tanrımız Enlil'in önlerinde yere kapanmış, onlar için kurbanlar kesmiş. Onun bu saygısına karşı tanrılarımız da ona tanrı gibi ölümsüz bir yaşam vererek güneşin doğduğu yerdeki tanrılar bahçesine göndermişler. Tufan gelip geçtikten sonra ülkemize yeniden krallık iniyor ve ilk krallık Kiş kentinde başlıyor. Bu kentte tam 23 kral, 24.510 yıl, 3 ay ve 3,5 gün krallık yapıyor. Buna göre bir kral 1000 yıldan fazla yaşamış demektir. Doğrusunu isterseniz buna inanmak çok zor geliyor bana. O zamanlar henüz yazıyı icat etmemiş atalarımız. Bu sayılar ve kral adları ağızdan ağza binlerce yıl sonraya ulaşırken belki arada birçok kral adı unutuldu. Her neyse, bu 23 kralın arasında 1560 yıl krallık yapmış Etana'ya ait bir olay beni pek ilgilendirir.
Neden mi? Çünkü o ilk defa göğe çıkmış. Hikayesini size anlatayım. Etana çok iyi kalpli, tanrılara çok saygılı, onlara kurban kesen, şölenler hazırlayan, ülkesine son derece yararlı işler yapan bir kraldır. Gel gelelim karısı Munin ile dertleri çok büyüktür. Çünkü her nedense çocukları olmaması için lanetlenmişlerdir. Halbuki onlar da çocuklarının olmasını çok istiyorlar. Çünkü Etana'dan sonra krallık yapacak kimseleri yok. Bunun için kralın bütün isteği çocuk yaptıran bitkiyi elde edebilmektir. Fakat o bitki de insanların kolaylıkla erişebilecekleri bir yerde değil, göktedir. Ona nasıl erişebileceğini kral düşünüyor, düşünüyor ama bir türlü yol bulamıyor. Bir gün yolda giderken bir çukurda kartal görüyor. Bu kartal yılan ile arkadaşlık yaparken yılan onu çukura atmış ve yavrularını da yemiş. Kartal da çukurdan bir türlü çıkamıyor. Kral ona acıyor ve kartalı düştüğü yerden çıkarıyor. Buna çok sevinen kartal, krala karşı kendini borçlu hissettiğinden "Dile benden ne dilersen istediğini yapacağım" demiş. Kral da "Dünyada bir isteğim var, o da gökteki çocuk yaptıran bitkiyi almak" diyerek yana yakıla derdinin nedenini anlatmış. Kartal, "Bu zor bir iş değil" demiş ve kanatlarının üstünde kralı göğe uçurmuş. Kartal, Kral Etana'yı kanatları üzerine alıp bir hayli yükseldikten sonra krala sormuş. "Bak arkadaşım, yer nasıl görünüyor? Ekur tarafındaki denize bak" demiş. Etana, yer düz ve bir dağ, deniz etrafı çevrilmiş bir su gibi oldu. Çok daha yükseğe gelince kartal Etana'ya sormuş. "Bak arkadaşım, yer nasıl görünüyor?" Etana, yer bir bahçıvanın hendeğine benziyor. Deniz bir boşluk, bir çukur gibi görünüyor. Kartal daha çok yükselince Etana, "Artık hiçbir şey göremiyorum, korkuyorum, daha yükseğe çıkarma beni, indir aşağı" diyor. Kartal da onu büyük bir hızla indiriyor. Bu arada otu bulup bulmadığını söylemiyorlar ama bizim ulusumuzun krallarının sırası yazılı listede Balih adlı oğlunun tam 400 yıl krallık yaptığı gösterildiğine göre bir çaresi bulunmuş olmalı. Kiş kentinden sonra krallık Uruk kentine geçiyor. Burada 12 kral 2310 yıl krallık yapıyor. Bu krallar arasında serüvenleri destanlar yaratan 3 kraldan söz etmeden yapamayacağım doğrusu. Onlar yarattıkları bu destanlar yoluyla yüzyıllar boyunca hiç unutulmadı ve yazımız geliştikçe yazmaya başladık hikayelerini. Ama yazılanlar tam doğru mu bilemem. Çünkü neredeyse yüzlerce yıl önce geçen bu olayların ağızdan ağza gelirken birçok değişikliğe uğrayacağını siz de tahmin edersiniz herhalde.
Bu üç kraldan birinin adı Gılgamış, diğeri Lugalbanda, diğer biri de Enmerkar. Bunların içinde en çok sevilen veya en önemli sayılan ve 126 yıl krallık yapan Uruk kentinin 5. kralı Gılgamış. Ona biz biraz da tanrı gibi bakıyoruz. Sözde annesi tanrıça Ninsun imiş. Bu yüzden de onun üçte biri insan, üçte ikisi tanrıydı deniyor. Onun kral olur olmaz ilk işi Uruk kentini düşmandan korumak için etrafını kalın duvarla çevirtmek olmuş. O duvar hala sapasağlam duruyor. Gılgamış duraksız, bazen de acımasız bir kralmış. Erkeklerin elinden karılarını, babaların elinden kızlarını alırmış. Kentin halkı çok bıkmış bu durumdan. Tanrılarımıza yalvarmışlar. Ne olur kralımızı biraz uslandırın. Onlar da düşünmüş, taşınmış ve onun hakkından gelmesi ve onu uslandırması için Enkidu adını verdikleri adamı yaratarak ormana salmışlar. O, ormanda çırılçıplak, ot yiyerek hayvanlar gibi dolaşmaya başlamış. Sizin anlayacağınız tam bir orman adamı olmuş. Kentliler bakmış olacak gibi değil, böyle başıboş bırakırlarsa onların işine yaramayacak. Onun insan gibi olması ve uygarlaşması gerek. Bunun için ormana bir kadın göndermişler. Bu kadın ona insan gibi yemeyi, su içmeyi, giyinmeyi ve kadınla yatmayı öğretmiş. Böylece Enkidu hem uygarlaşmış hem akıllanmış olarak Uruk'a getirilmiş. Fakat Gılgamış onu görünce birden çok sinirlenmiş ve hemen kavgaya girişmiş ama sonradan öyle bir canciğer arkadaş olmuşlar ki ne zaman kardeşler arasında bir kavga ve dalaşma olsa annelerimiz, babalarımız hemen Gılgamış ve Enkidu gibi olun, birbirinizi sevin ve sayın diye başlarlar söylenmeye. Gılgamış bir gün şöyle düşünmüş. Görüyorum insanlar durmadan ölüyor. Ben de insan olduğuma göre sonunda öleceğim kuşkusuz ve adım sanım yok olup gidecek. Herkes unutacak beni. Adımın unutulmaması için yararlı işler yapmalıyım ki ulusum beni hep hatırlasın. Uzun uzun düşünür ve birden aklına gelir. Ulu ve dayanıklı ağaçlarla kaplı bir yaşam ülkesi var. Bu ülkeyi Huvava adlı korkunç bir canavar koruyor. Bu canavar bizim insanlarımızı ağaçları kesmek için oraya sokmuyor. Halbuki gemilerimizi, teknelerimizi ve binalarımızı yaparken bu ağaçlar kullanılır. Bu yüzden insanlar son derece sıkıntıda, insanları bu sıkıntıdan kurtarırsam beni unutmazlar diyerek arkadaşı Enkidu'ya gel seninle gidip bu canavarı öldürelim diyor.
Enkidu, nasıl gideriz evvela, orası güneş tanrımız. Utu'nun sorumluluğu altında ondan izin almak gerek. İkincisi de o yaratığın dişleri ejderha dişi, yüzü aslan yüzü, sesi azgın sel sularının sesi gibi imiş, o bizi bir lokmada yutabilir. Sen istersen git, ben gitmeyeceğim yanıtını veriyor. Fakat Gılgamış aklına koymuş onu öldürmeyi, ne yapıp yapıyor arkadaşını kandırıyor. Yalnız arkadaşını da değil, kentindeki güçlü ve istekli delikanlıların da onlara katılması için annesi olan annesine, karısı olan karısına gitsin, kimsesi olmayan gençler gelsin bizimle çağrısında bulunarak 50 genci topluyor etrafına. Güneş tanrımızın gönlünü ve iznini almak için de kurbanlar yapıyor. Gılgamış, dev sedir ağaçlarını kesmek için bronz ve tahtadan baltalar, gürzler yaptırarak arkadaşlarıyla birlikte yola çıkar. Ancak yollarında aşılması güç 7 dağ vardır. Gece gündüz demeden yürüyerek 7. günde sedir ormanına ulaşırlar. Gılgamış hemen ağaçları kesmeye, arkadaşları da dallarını yığmaya başlar. Bu durumu fark eden ormanın koruyucusu Huvava çok kızar. Gılgamış'ı derin bir uykuya daldırır. Arkadaşları onu zorla uyandırır ve "Gılgamış, ne yapıyorsun? Boyuna uyuyorsun. Vazgeçtin mi Huvava'yı öldürmekten?" diye sitem ederler. Gılgamış bu gecikmeden dolayı öfkelenir ve annesi Tanrıça Ninsun ve babası Lugalbanda'nın üzerine yemin eder. Bu canavar ister insan, ister tanrı olsun, öldürmeden Uruk'a dönmeyeceğim. Enkidu, Huvava'nın gücünden korkar ve geri dönmeleri için yalvarır. Ama Gılgamış onu sakinleştirir ve "Korkma, ikimiz bir olunca onun hakkından geliriz" der. Yoluna devam ederken Gılgamış, Huvava'nın evine ulaşmak için 7 sedir ağacını keser. Sonunda kahramanımız Huvava ile büyük bir dövüşe girişir. Gılgamış güçlü yumruklarıyla Huvava'yı alt eder ve onu sımsıkı bağlar. Huvava, güneş tanrısı Utu'ya ve Gılgamış'a özgür bırakması için yalvarır. Gılgamış canavara acımaya başlar ve Enkidu'ya "Gel şunu bırakalım" der. Enkidu ise yakalanan kuş yuvasına dönmezse yakalanan savaşçı annesine geri dönemez. Onu bırakırsan sen de dönemezsin diyerek Gılgamış'ı ikna eder ve canavarın boynunu keserler. Huvava'nın başını torbaya koyarak yüce Enlil'imize götürürler.
Enlil, Huvava'nın öldürülmesine kızar. Ancak sonunda Sümer'in yedi tanrısal ışığı olan Melam'ı Gılgamış'a hediye eder. Bu hikaye ozanlarımız tarafından ağızdan ağza aktarılmış ve şairlerimiz tarafından şiirleştirilmiştir. İşte Gılgamış'ın güneş tanrısı Utu'ya hitaben söylediği sözler: Ey Utu, ben ülkeye girmeliyim, izin ver bana. Sedir ağaçları ülkesine girmeliyim, izin ver bana. Utu ona yanıt verir. Sen prens ve silahşörsün, doğru. Fakat ne yapacaksın ülkede? Gılgamış, kentimde insanlar ölüyor, kalbim sıkılıyor. İnsanlar yok oluyor, kalbim dayanmıyor. Duvara çıktım, ırmağın suları ile sürüklenen ölüleri gördüm. Bana gelince ben de öleceğim, bu doğru. İnsan ne kadar uzun olsa göğe ulaşamaz, İnsan ne kadar geniş olsa yeri kaplayamaz. Tuğlada yazılı kader gelmeden ülkeye girmeliyim, adımı duyurmalıyım. Adların yüceldiği yerde adımı yüceltmeliyim. Bizim inancımıza göre herkesin kaderi doğmadan önce tuğlaya yazılmıştır. Kralımız Gılgamış'ın adı yüzyıllar sonra bile unutulmamış ve yazılarımızla ölümsüzleşmiştir. Keşke ben de unutulmasam ama ben bir kahraman değil, sadece bir şairim. Yine de biz şairler olmasaydık, kahramanlarımızın serüvenleri çoktan unutulurdu, değil mi? Gılgamış ve Enkidu'nun geri dönme veya dönmemeleri hakkındaki konuşmaları da dikkat çekicidir. Enkidu, "Efendim sen ülkeye git, ben kentime döneceğim. Annene cesaretini anlatacağım, kahkahalar atsın, sonra da ölümünü bildireceğim. Acı gözyaşları döksün." Gılgamış, "Benim için kimse ölmeyecek, dolu gemi batmayacak, üç katlı giysisi kesilmeyecek, duvarda kimse yok olmayacak, ev ve kulübe yanmayacak. Bana yardım et, ben sana yardım edeceğim. İkimiz bir olunca bize ne olabilir ki?" Gılgamış, yardımlaşma ile her zorluğun yenileceğini ne güzel anlatıyor, değil mi? Bunun için de bize hep örnek gösterirler onları. Kahraman Gılgamış'a ait başka bir öykü de ilgimi çok çeker. Çok eski çağlarda ülkemizin kralları istediklerini yapamazmış. Karar almak için halkın seçtiği yaşlılar ve gençlerden oluşan meclislere başvurmak zorundalarmış. Şimdi ise krallar istediklerini yapmakta özgürler. Gılgamış, Kiş kralı Agga'nın Urukluları boyunduruk altına alma tehdidiyle karşılaştığında Yaşlılar Meclisi boyunduruk altına girmeyi önerirken Gençler Meclisi özgürlük için savaşmayı tercih eder. Doğrusu ben de gençler gibi söylerdim. Özgürlüğümüz çok önemli ancak ne yazık ki biz de özgürlüğümüzü kaybettik. Yüzlerce yıllık Sümer devleti sona erdi ve Akadlı krallar bizi yönetmeye başladı. Ama yine de dinleri bizim, uygarlık bizim. Ludingirra'nın Yaşam Öyküsü Tablet 9.